Bakan Yardımcısı sahipsiz hayvanlar için yapılacak tesisleri inceledi. İçişleri Bakan Yardımcısı Bülent Turan, Kırklareli'nin Yündolan köyünde yapımı devam eden Sahipsiz Sokak Hayvanları Geçici Rehabilitasyon ve Bakımevi'nde ve Edirne'nin Keşan ilçesinde Sahipsiz Sokak Hayvanları Geçici Bakımevi yanına yapılacak doğal yaşam alanında incelemelerde bulundu.
Vali Yardımcısı Canan Hoş geldiniz.
Müsaadenizle efendim, çekiyoruz.
Uzman Çavuş Murat Karaman. Sağ ol. Uzman Onbaşı Egemen Özge. Sol. Uzman Onbaşı Galip Kaçmaz.
Değerli arkadaşlar, bugün çok önemli bir sorun için bir aradayız. Bizler sokaklarımızın güvenli olmasını istiyoruz. Sokaklarımızın güvenliğine risk nereden gelirse gelsin. Canlıdan, hayvandan, insandan, başka yerden. Ne olursa olsun aynı derecede endişe duyuyoruz. Sokağın güvenli olması olmazsa olmaz prensibimiz. Bu risk nereden gelirse gelsin, bir daha söylüyorum. Bunu bertaraf etmek, milletimizi, insanımızı, ufacık evlatlarımızı sokağa güvenli bırakmak, bunu da takip etmek kamu olarak en büyük ödevlerimizden bir tanesi. O yüzden altını çizmek istiyorum. Tüm bu süreçler içerisinde dünya bu işi nasıl yapmışsa, Avrupa bu işi nasıl yapmışsa, güvenli sokaklar nasıl oluşturulmuşsa benzerini yapmak durumundayız. Konu asla siyasi değil. Konu asla polemiğin konusu değil. Bugün burada Kırklareli'mizin tüm farklı idarecileri, valisi, kaymakamı, belediyesi özel idaresi, vekili, emniyeti, jandarması kim varsa bir arada. Bu sorunu çözmek istiyoruz. Sokaklarımızda güvenli olmak istiyoruz diyen kim varsa görevinin başında. O yüzden konuya siyasi olarak değil, bir idari yaklaşımla, bir devlet adabı yaklaşımıyla bakıp bu konuyu geride bırakmak istiyoruz. Tabii biliyorsunuz vekillerimizin gayretiyle meclisimizden bir kanun çıktı. Bu kanun hak etmediği kadar polemiklerin konusu oldu. Ama soğuk akılla, sağduyuyla bu kanuna baktığımızda tek amacının olduğunu, güvenli sokaklar olması talebini ortaya koymuş oldu.
Çağrıda bulunuyorum. Gelin bu yürüyüşümüze omuz verin. Burada örnek, Avrupa'ya örnek, dünyaya örnek tesisler kuruluyor. Her il valilerimizin öncülüğünde büyük bir gayretle beraber hayvan bakım evleri, barınaklar kuruyor. Doğal yaşam alanları ortaya koyuyor. Kırklareli'mizde bugün temelini atıyoruz. Bir ay sonra biteceğini öngördüğümüz harika bir tesise kavuşuyor. 8.000'den fazla sokak köpeğimiz var Kırklareli'nde. Bu çok büyük bir sayı, büyük bir risk. Aç kaldığı zaman, hasta olduğu zaman nasıl bir fatura çıktığını birçok zaman yerinde gördük. Hayvanlara eziyet haramdır, suçtur, yanlıştır. Ancak insanların güvenliği de esastır. O yüzden sivil toplumun kıymetli mensupları bu yürüyüşümüze omuz versinler. Hayvanların toplanmasına, doğal ortamlarda yaşamına devam ettirmesine, hastaysa tedavi edilmesine destek olsunlar. Uzaktan bilmeyerek ithamlarla asla değil, buraya gelerek, görerek, bilgi alarak bu işlerin ne kadar hassas davranılarak yapıldığını yerinde görsünler. Belediyelerimizin binde 5 bütçesinden bu konuya ödenek ayırma yükümlülüğü var. Bakanlık olarak takip edeceğiz. Kim ayırdı, kim ayırmadı. Ayırmak yetmez. Bu binde 5'in kullanılmasını sağlamak görevimiz var.